Kamasunta YouTube Channel topluluğunun bilgiye ve doğrulara değer veren güzel insanları merhaba. Birazdan anlatacaklarımın çoğunu ilk kez duyacaksınız. Sosyal hayatımızda ya da iç dünyamızda öyle basit ipuçları var ki farkına vardığımızda ya da anladığımızda bize hayatımızı ve insan ilişkilerimizi güçlendirecek olayları, insanları ve kendimizi anlayacağımız, tanıyacağımız farkındalıklar yaratır. Şimdi hiçbir yere ayrılmadan tüm dikkatinizle lütfen videoyu izlemeye başlayın ve öğreneceğiniz her gerçeği hayatınıza aktarın. Kendinizi ve çevrenizi yeniden tanımaya başlayın. İnanın öğrenecekleriniz çok işinize yarayacak. Dostlar, bu arada kanala abone olup bildirim zilini açıp yorumlarınızla kanalıma destek olmayı lütfen esirgemeyin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Birini gerçekten tanımanız 3-4 yıl sürer. Evlenmeden önce bu kadar süre tanışan çiftlerin boşanma ihtimali de daha azdır. Yani ben insanı hemen tanırım demeden önce önünüzde uzun bir yol olduğunu asla unutmayın. Uyumadan önce zihnimizin %90'ı başımıza gelecek olan şeyleri hayal etmeye başlar. Çocuklarımızla yaptığımız konuşmalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklarla gerçekleştirdiğimiz konuşmalar bir süre sonra onların iç sesi haline geliyor. Aktif olarak 7 yılı aşan bir arkadaşlık büyük bir ihtimalle ömür boyu sürecektir. Sizin bir türlü aklınızdan çıkaramadığınız o kişi de muhtemelen sık sık sizi düşünüyordur. Çevrenizdeki birinin başkaları hakkında konuşurken tavırlarına dikkat edin. Çünkü sizin hakkınızda başkalarına konuşurken de aynı tavırları geçerli olacaktır. Yani sizinleyken başka birinin dedikodusunu yapan, başka birini size kötüleyen birisi o insanla yan yana geldiğinde belki de sizin dedikodunuzu yapacak, sizi ona kötüleyecektir. Japonlara göre 3 farklı yüzümüz var. İlk yüzümüz dünyaya gösterdiğimiz, ikinci yüzümüz sadece yakın dostlarımıza ve ailemize gösterdiğimiz, üçüncü yüzümüz ise kimseye göstermediğimiz. Her şeyin sizi rahatsız ettiği anlar vardır ya, bilirsiniz işte o ruh hali. Muhtemelen birini özlediğinizi gösterir. Gece geç saate kadar uyanık kalanlar, geç uyuyanların daha zeki olduğu yönündeki araştırmaları, tespitleri mutlaka duymuşsunuzdur. Ama yapılan yeni araştırma sizi biraz şaşırtacak. Çünkü geç uyuyanlar aynı zamanda uykuya yatan ve erkenden kalkanlara oranla psikopat olmaya daha yatkın olduğu tespit edilmiş dostlar. Birinin sizinle konuşmak istediğini merak ediyorsanız kollarınızı kavuşturun. O da aynısını yapıyorsa istiyordur. Araştırmalara göre birden fazla yastıkla uyuyan insanlar genellikle yalnız ve depresiftir. Günde 5 ile 10 farklı şarkı dinlemek hafızayı ve bağışıklık sistemini güçlendirir ve depresyon riskini en az %80 azaltıyor dostlar. Bir tartışmayı kazanmanın en güçlü yolu Konuyla alakalı sorular sormaktır. Böylelikle karşımızdakinin düşüncelerindeki mantık hataları daha rahat ortaya çıkar. Ama yine de siz siz olun, cahil ile tartışmayın, asla kazanamazsınız. Kindarlık, affedici olmamak her ne kadar yaşam biçimidir diyorsanız da 6 ile 8 ay içerisinde beynimiz canımızı acıtmış, canımızı yakmış birini tamamen affetmiş oluyor. Başkalarına bağlı olmayı reddeden insanlar en çok hayal kırıklıkları yaşamış olanlardır. Hayatınıza dair en iyi tavsiyeleri aldığınız insanlar genellikle hayatında en çok sorun olan insanlardır dostlar. Fazla düşünmek zihnimizin negatif senaryolar üretmesine ya da acı dolu anıları tekrar tekrar hatırlamasını sağlar. Sık sık küfreden insanlar genellikle duygusal açıdan daha güçlü ve daha zeki olurlar. Bu arada Can Yücel Usta'yı da saygıyla anıyoruz. Zeki insanlar genellikle çatışmalardan uzak dururlar. Bu da çoğu şeyi fark etmelerini ama sessiz kalmalarını açıklıyor. Sosyal açıdan utangaç ve içine kapanık insanlar arkadaşlarına daha düşkündür. İlişkilerde de daha sadıktırlar. Basit şeylere kolayca sinirlenebilen insanlar bilinçaltlarında sevilmeye ihtiyaç duyar. Biri artık değiştiğinizi ifade ediyorsa %95 ihtimalle onun istediği gibi davranmayı bırakmışsınızdır ya da artık sizde elde edeceği çıkarları tükenmiştir. Psikolojiye göre iki eski sevgili ayrıldıktan sonra arkadaş kalabiliyorsa ya halen aşıktır ya da hiç aşık olmamışlardır. Unutmayın, aldatanlar sürekli aldatılacağını düşünür. Yalancılar herkesin yalan söylediğini düşünür. Kadınlar erkeğin görünüşünden çok kokusuna önem verirler. Köpekler insanların mutsuzluğunu hissedebilir dostlar. Bunu gidermek için de onlara sokulurlar. Ve son olarak da kulağımıza küpe olsun, mutlaka aklımızın bir köşesine kaydedelim dostlar. Birinin kıymetini anlamanın en iyi yolu onsuz bir hayatı hayal etmektir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Lütfen kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, hoşça kalın dostlar.